Kronik hastalıklar her yaş grubunda farklı farklı etki yapar. Ergenler kronik hastalığa diğer yaş grubundan daha zorlu tepki verebilirler. Çünkü kronik hastalığın isteklerine karşı bir reaksiyon gösterebilirler, tepki gösterebilirler. Zaten ergenlik döneminde her şeye tepki göstermek beklenir. Bir de hastalık olduğu zaman tabii daha farklı olabilir. Ayrıca hastalığın ergen üzerinde, o hastalığın ergen üzerinde eğer dış dünyadan fark edilebilir bir özelliği varsa ergeni çok kötü etkiler. Diyelim ki akne. Aknenin ne kadar basit bir şey olduğunu biliyoruz ama eğer yüzünde bir sürü akneler varsa bir ergenin çok sıkıntıyla karşılayabilir bu durumu. Şeker hastası olan bir ergeni düşünelim. Doğum günlerine gidecek, arkadaşlarıyla beraber olacak ama pasta yiyemeyecek. Bu onu sosyal izolasyona da itebilir. Çok miktarda insülin yapıp gidip pasta yemek için de kendi planlar yapabilir.